Arkadaşlar burayı geçmeyin. Videoya başlamadan önce yeni sezon forması çekilişimiz devam ediyor. Açık, yani çekiliş şartlarını hem açıklama kısmında hem de şuraya bırakacağım görselden bulabilirsiniz. Ayrıca de üstündeki tişört de Tadiç Baba. Kendi tasarımım Shopier F K Store tişörtleri, sweatshirtleri oradan alabilirsiniz.
Baş.
Bugün neredeyiz baba?
Başladık.
Bugün Kadıköy değil yalnız artık.
Kadıköy.
İsmi değişti yani.
Aa.
Stadımızın ismi değişti. Atamızın ismini koyduk stadımıza. Volkan Demirel'li Hatayspor'a karşı oynayacağız. Ha, kupanı da alıyorsun.
Kupa bardağımı da alıyorum.
Oo bak hepsiyle selamlaşıyor Volkan Demirel.
Tabii Volkan Demirel bizim e, efsanemiz gerçekten.
Aynen öyle.
E, kulübümüze çok büyük katkılar sağladı. E, ve malum e, bir olay geçirdik, deprem vakası. Orada da gerçekten karakterini ve kimliğini e, çok iyi ve iyi insanlığını, niyetini de çok güzel gösterdi. Bir kez daha teşekkür ediyorum Volkan Demirel'e. Ama Fenerbahçe kulübümüz öyle bir kulüp ki biz Volkan Demirel'i plastik sandalyede bile e, jübile yaptırdık. Yani basın toplantısı yaptırdık o plastik sandalyede. Onu da unutmuyorum.
Ona rağmen hala bu kadar sevgi göstermesi karakterini, artık kişiliğini gösteriyor Volkan Demirel.
Aynen öyle. Ben bir şey eklemek istemiyorum. Yoksa çok ağır konuşacağım yani.
<laughs> Aynen yani bu azıcık biraz daha vefa işlerini daha doğru dürüst yapmamız lazım. Oyuncularımıza, en azından kulüpte hatırı geçen oyunculara biraz daha daha iyimser, daha saygılı davranmamız gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe Hatayspor maçındayız.
Çok güzel görüntüler var. Unut.
Statta full bu arada, hiç, hiç boşluk yok.
Ve e, Hatayspor'u da alkışladık.
Aynen öyle. Hatay bizim şahsi meselemizdir.
E, aynen öyle.
Anonsu da yapıldı statta bu arada.
Aynen öyle. Atamızın sözü. Allah'ım inşallah böyle bir vaka tekrar yaşamayalım.
Amin.
Oradakilere de acil şifalar. İnşallah en kısa zamanda normal hayata dönerler. İrfan ne gördün oğlum? Aferin İrfan da.
Hadi gülüm. Gol.
Dzeko!
Gol.
Dzeko! Edin Dzeko!
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Szymański'ymiş lan.
Ama bak Dzeko dedi. Şey spiker Dzeko dedi.
Oğlum şu <laughs>
Ama spiker Dzeko dedi.
Kardeşim Szymański bu adam, bu adam.
Bizlik bir durum yok. Bak şey nerede? Kupamı ver, kupamı ver.
Tamam veriyorum bu para. Al, al. Göster, göster.
Heh, hadi gülüm.
Oh.
Yaptığımı görüyor musun? Bu kadar basit. Ama Dzeko dedi.
Bu adam skorer değil dediler. Ya Dzeko dedi, spiker dedi. Biz de Dzeko gibi gördük. Oğlum.
Skorer olsan neler yapacaksın demek ki bak.
<coughs> Arkadaşlar.
Tane arkada sağ.
Arka... <laughs> İsmail Kartal'ın ya bu sene inşallah şampiyon olacağız artık.
Hacı hocam be.
Artık hocam ne olur ve Szymański'ye skorer değil.
Aynen aynen neler yapıyor ya.
Skorer değil.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Szymański hadi gülüm, hadi gülüm. Oğlum siz hayatınızda o yorumlayanlar Szymański'yi izledi mi?
Kaç defa izledi acaba?
Kaç defa izledi de skorer değil dedi. Arkadaşlar dakika sekiz. Sebastian Szymański'nin golüyle bir sıfır öndeyiz.
Faul var Fred'e.
Aldı. Oyun devam ediyor.
La Fred'e vurdular.
Dadaşov.
Abi Fred'e vurdular.
Şimdi Volkan Bayarslan döndü.
Verdi, faul verdi.
Düdüğü çaldı. Dzeko çapraz.
Pas lan!
Dzeko yerden gönderdi Burak Yılmaz. Sonra
Röveşata!
Aa!
Dzeko bıraktı yerden.
Abi vur Rövaşata vur şunu.
Ya röveşata atsana Dzeko ya.
Bu da sürekli pas yapıyor ya. Bir tane vur ya.
Boşta
Vur! Gol!
Oğlum bu takım bambaşka ya. Vallahi bambaşka abi bu.
Fenerbahçe ikinci.
Kim o?
Zevke geliyorum abi, böyle bir şey yok. Çok güzel ya.
Kim bu?
O zaman <laughs> dışlanmış çocuk.
Yalnız asosyal çocuk. Osas, osasyal.
Osası kim abi? <laughs> Hakiri haram bro.
Arkadaşlar iki sıfır. Fener gümbür gümbür, dakika on beş. Gol kimin?
Hücumun başlangıç noktası.
Bright.
Osayi.
Samuel.
Szymański.
Asosyal dışlanmış çocuk. Call of Duty yayınını bıraktı geldi gol attı.
Bright Osayi başladı.
Ne oynuyoruz?
Tadic'e gönderdi Dzeko. Dušan Tadic.
üç mü?
Ceza.
Rovaşata!
Fred boşta
El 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 penaltı.
Hey!
Yok mu?
Kale başında Ferdi.
Bilmem, sorayım mı?
Hayzi Gulan. Volkan Bayarslan o noktaya geldi.
Penaltı.
Yardımcısıyla da göz göze geldi. Sonrasında beyaz noktayı
Penaltı.
Penaltı!
Aa penaltı yani.
Adama zeybek oynattılar. iki metre boyu var. Eğilir mi o aşağı?
Burak
Artık o kadar rahat rahatız ki değil mi?
<laughs> Abi. Tamam hadi görmedin de var da mı?
Yani aşırı aşırı geç karar verdi arkadaşlar. V A R kontrolü yapılıyor. Yani offside var mı yok mu diye.
pozisyon ekranlara geliyor.
Offside.
Ama burada da offside.
Da ama yani çekiyor.
Bekleyiş de devam ediyor şu anda.
Yani orada offside gibi gözüküyor.
Offside dedi.
Offside.
Offside aynen.
Offside dedi Volkan Bayarslan. Pozisyon
Zaten.
Ya aman boş ver zaten öyle böyle bir yani
anlatıyor. Önce penaltı kararı gelmişti. Pozisyon için
Çok da ihtiyacımız yoktu yani penaltıya da.
ya hem ihtiyacımız yoktu hem de e, yani çok iyi oyunumuza böyle bir penaltıyla
offside kararı.
Yine bozmayalım.
devam etmek, bozmak olmazdı. Çünkü gördüğümüzde de biz de offside dedik çünkü kafa önde. Kaldığımız yerden devam. Dakika otuz.
Şut!
Ah var ya azıcık inse, tık itse inse.
Dzeko aldı topu.
Offside.
Gol.
Offside.
Dzeko, Dzeko!
Gol. Offside.
Yok.
Offside var mı?
Edin Dzeko!
Yok. Yok.
Dur üç yazsın orada.
Veysel
Baba yok yok. <laughs> Yok abi yok.
Edin Dzeko.
Oğlum ilk defa güzel bitirdi he.
Evet güzel bitirdi ama ben offside zannettim.
Ben de sevinirim.
Ha
Ben de güzel zıplayacaktım. <laughs>
Hala da hala da o şeydeyim ama dakika otuz dokuz arkadaşlar, üç sıfır Edin Dzeko attı.
Yok abi ya. En arkadaki bozuyor, izle.
Fred'den önce.
Aaaa, En arkadaki.
Edin Dzeko! Evet, çok güzel araya girmiş ve çok güzel tekte bırakmamış bu Dzeko.
Nereden çıktın? Evet bak bir de ama sol ayağıyla he.
Arkadaşlar santra yapıldı üç sıfır.
Olduğu gibi.
Gerçekten çok rahat.
Tamam, ikinci yarı atlayalım artık, yeter.
Yani ma- maç da çok rahat.
İlk yarı sona erdi.
Bitti. beş saniyede erken bitirdi zaten, gerek yok, havada
beş artı beş.
Ya ko- konuşmuyorum arkadaşlar, muazzam muazzam bir futbol var yani.
bitti. Bambaşka. Adam adam değil, bambaşka abi bu.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Fenerbahçe Hatayspor maçı ikinci yarıdayız. İlk yarı çok güzel geçti, rahat geçti bizim için. Onun dışında Sebastian Szymański'nin golü var, Edin Dzeko'nun golü var. Bir de kim attı? Osayi Samuel'in de golü var.
Burak Yılmaz da çıktı.
Yani çok güzel. İlk yarı çok rahat geçti, çok güzel geçti.
Burak Yılmaz, Matondo, Jailson çıkanlar.
Güzel bir oyun, güzel bir atmosfer.
Lamkel, Lamkel, Kamil Ahmet girenler Atakaş Hatayspor takımında Volkan Demirel'in değişiklikleri bu şekilde
Taraftar da hiç susmadı. Hatayspor adına da yani maalesef güçlerin denk olmadığı bir maç geçiriyor Volkan Demirel ve takımı.
İkinci yarı başlarken
Ya sağlık olsun diyelim onlar adına da. Tabii ki biz mutluyuz. Bu maçı da kazanıp tekrardan liderliğe oturacağız. Biliyorsunuz Galatasaray maç fazlasıyla, bir maç fazlasıyla şu anda lider durumdalar. Ama biz, bizim bu maçı kazanmamız halinde tekrardan liderlik koltuğuna oturacağız.
Volkan Bayarslan kenara baktı. Spor başladı.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Yani artık kaç olur bilemem.
Fayzi Gulam.
Gol yemeyelim. Livakovic en azından rekorunu e, devam ettirsin, sürdürsün.
Lamkel. İsmail kovalıyor. Pas Gulam'a. Fayzi Gulam sağ ayakla.
O yüzden gol yememek önemli.
Sekti Gulam.
Gol de atabiliriz.
Dadaşov orada.
Atmasak da olur.
Verdi.
Yani çok güzel bir maç açıkçası.
Tadic'in eli havada. Oyun sürüyor. Etkili geliyor Kamil Ahmet. Ortayı yaptı. Sekti
Başladı mı?
Aha!
Dadaşov!
Aa!
Livakovic!
Livakovic!
Niye çağırmıyorsun lan?
Tam, tam geldi.
Renat
Şey,
He.
Dadaşov'la gole çok yaklaştı Hatayspor.
içerideydin. Livakovic'i gördün mü? Tam geldi, nasıl
Gördüm.
Başında
kurtardı?
Gözlüğün nerede?
otuz üçüncü saniye.
Gözlüğüm bilmiyorum abi.
Orada.
Bak maça kurtarışa
Renat Dadaşov,
Gördüm gördüm gördüm.
bak.
Tam kapıyı açtım gördüm.
Livakovic direkt dibinde uzuyor.
Abi buradan da kurtarmazsın ya.
Böyle çıkartıyor.
Liva baba Liva.
Geldi. Gulam kaleye doğru gönderdi. Gulam! Harika! Harika bir gol.
Helal olsun
Fayzi Gulam'dan
Yeter artık.
Livakovic'le.
süper bir gol Kadıköy'de.
Yani Livakovic de arkadaşlar böyle sakatlandı zaten.
Çok uzaklardan, çok uzaklardan Fayzi Gulam.
Yapma abi.
Livakovic uzandı ama dokunamadı.
Bırak yediğin gol olsun, boş ver, sen sakatlanma ya.
Atakaş Hatayspor golü buldu Gulam'la.
Arkadaşlar dakika elli beş Hatayspor müthiş bir gol attı.
Yani on numara gol açıkçası.
Gerçekten ben
Ben vuracağını beklemiyordum bu
Livakovic'in yanında.
de beklemiyordum.
arada.
Livakovic de orada inşallah sakatlanmamıştır.
Volkan Demirel takımı golü buldu Kadıköy'de.
Yediği gol olsun.
Bırak, gol senden önemli değil ya.
Aynen öyle. üç bir şu anda ama Livakovic orada çok güzel atmış ama.
Fayzi Gulam çaprazdan
Evet harbi çok da zeki vuruş.
Çünkü Livakovic de beklemiyormuş.
müthiş bir gol attı. Böyle döndürdü topu.
Aynen.
Tam köşeye.
Oo, tam da iğne deliğinden girmiş yani, baksana.
Livakovic uçuyor. Dokunmak istiyor.
Baksana.
Ancak tam köşeden topu
Aynen.
Müthiş.
ağlarla buluşuyor.
Aslında ne biliyor musun? Livakovic şöyle değil, şöyle yapsa dışarı çıkacakmış
Daniel Tilki
Ama Livakovic de
ama.
en klas vuruşlardan biri.
orta gelecek diye bekleyip sonradan dönüyor ya.
Yıllarca Napoli'de izledik onu.
Aynen.
Olsun, sakatlanma.
Olsun, sıkıntı yok abi.
Kanada.
Sakatlanmasın yeter.
Sakatlanma Livakovic yeter.
Hüsay solda. Gulam Bu kez ülkemize geldi.
Oğan Demirel'e bak.
Livakovic sakatlanmasan yeter bize.
Uzun süre unutulmayacak gollerden birine imza
Gerisi önemsiz.
Aynen.
attı.
Ama gerçekten müthiş bir gol.
Belçika kazandırdı.
Hadi gülüm.
Szymański, Edin Dzeko, Szymański yerde.
Ha, faul.
Bak.
Karar.
Bir frikik golü biz de atar mıyız?
Szymański'nin sol ayağı diyeyim, sen anla.
Can geliyor. İrfan Can!
Gol!
Friki'nin gecesi ya.
Frikiye frikikle karşılık verdik. Çak.
<laughs>
Fenerbahçe'nin İrfan Can.
Aferin lan İrfan.
Güzel de attı ha. Tam sağ köşeye vurdu.
Aynen öyle.
Harika goller var.
Aferin lan İrfan.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Ya, ya abi olması gereken buydu İrfan'ın yani.
Köşeye.
Livakovic senin ahını <laughs> aldı.
Ama
Öcünü aldı.
Ahını diyorum ben.
Oh'unu ne abi? Oha.
Ya artık dört olunca insan böyle, tamam mı?
çok iyi oynuyor.
Müthiş atmadık mı?
Attığı gollerle
Çok güzel.
Arkadaşlar dört bir frikik golü yedik.
Frikik golüyle cevap verdik.
Frikik golü attık. Cevap verdik.
İrfan Can Kahveci.
En çok da Livakovic sevindik.
Evet. Dakika altmış dört, dört bir öndeyiz.
Ya bir Tadiç atsın da şarkı söyleyek ya.
kırk bir kere maşallah.
İrfan Can geldi.
Engin Polat diyor oğlum. Bu Engin Polat.
O da frikikten
Bunlar mal varlıkları durmadı mı? Sponsorluk bize iptal olmadı mı?
Sorma oğlum.
Engin Polat ne alaka yani?
Vallahi her şey alınmadı mı ya? Ne kaldı ki? Tek mal varlığın
en son iki bin yirmi bir yılında
Kaçak şey vergilerin.
<laughs> kara para aklama.
Konyaspor'a frikikten golü vardı İrfan Can'ın. İki yıl sonra yine bir Ekim ayında.
Zaten öyle bir şey varsa Fenerbahçe hemen sponsoru
Yine Ekim'de, yine frikikten bu
İptal edilmesi.
direkt direkt iptal etmesi lazım.
kez Kadıköy'de.
Açığa kalk.
Hatta şimdiden iptal etmesi lazım ki.
O da doğru yani.
Yani bir şah do bir dosya var yani sonuç olarak ortada.
Lekeliyor yani.
Samet pasta hata.
Ya Samet.
Ryan Abit. Şut!
Öf. Samet, Samet milli takımda ne oynuyor?
Samet yüzünden. Milli takımla Ramos ol, sen gel bize Samet Akaydın.
Plase golü buldu. Ryan Abit.
Yani.
Savunmadan çıkarken yapılan hata.
Ya yine mi muhteşem bir gol attı.
Uzaktan bir şut daha.
Gerçekten istatistiğini yemek için Samet uğraştı.
Güzel gollerin gerisinde güzel bir gol daha.
Evet.
Ya milli takımda bu kadar iyi olup da
Ya abi bu, bu ne yani bak şuna bak.
Fenerbahçe taraftarı bu golü alkışlıyor.
Asist yaptı bildiğin.
ama muhteşem attı.
Evet çok güzel.
Oyuna girdi.
Çok güzel attı.
Ryan Abit.
Arkadaşlar aynen öyle.
Ama hep böyle gol, düz gol yok.
dört iki e, Livakovic'i avladı.
Hatayspor bırakma alanda dört iki yaptı.
Samet Akaydın'ın yine hatası.
Yani.
Son bir dakika kaldı.
dört iki bitiyor böyle.
Yani milli takımda bu kadar kusursuz oynarken
Toplam altı gol var.
Fener'e gelince ne oluyor, ne kesiliyor?
Fenerbahçe dört, Hatay Hatayspor iki.
Samet Akaydın oldu işte.
Kadıköy'de.
Kolay bir maçtı, rahat bir maçtı. Zaten bireysel bir hatadan son dakika gol yedik.
Seri devam diyor.
Aynen öyle.
Ayrıyetten muhteşem bir Hatayspor'un friki. Biz de muhteşem bir frikikle karşılık verdik. Ee, yani oyun olarak zaten söylemeye gerek yok.
Bence de.
Müthiş oynadık.
Bir rekor İsmail Kartal'dan.
Bireysel hatalardan gol yedik. İyi ki Livakovic sakatlanmadı.
Bir iki
Başka da diyecek bir şey yok. Çünkü maç gerçekten hani Fenerbahçe'nin üstünlüğüydü.
dokuzda dokuz yaptı.
dokuzda dokuz yaptık.
Fenerbahçe'de.
Gidiyoruz bomba.
Aynen öyle.
İnşallah sonra şampiyon olacak.
Arkadaşlar yeni sezon forma çekilişine katılmak için şartlar hem açıklama kısmında var hem de şuradaki görselde var. Ayrıca Shopier'de Fake Store ürünlerimize göz atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup katıldan da bizi isterseniz destekleyebilirsiniz. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.